Merhaba arkadaşlar, bugün Android derslerimizden sanırım 12.si bu. Aslında ben de sayıları tam aklımda tutmuyorum kaçıncı ders olduğunu falan ama bugün SeekBar'lara devam edeceğiz. Yani SeekBar'ları aslında göstermiştik ama bir şeyini daha göstermek istiyorum SeekBar'ların. Biz genellikle ses açıp kaparken kullanıyoruz veya ekran parlaklığını açıp kaparken. Bugün sesi nasıl açıp kapayacağım, açıp kapamak değil de daha doğrusu nasıl sesini, yani bir müziğin sesini nasıl açıp nasıl kısıp daha da yükselteceğiz, bunu göreceğiz. Tam olarak açıp kapatmak denilemez aslında. Ses açıp kapatmayı da biz bir şekilde biliyoruz zaten. Şimdi buraya bir SeekBar tanımladım. Her zaman olduğu gibi bir önceki dersimizde de zaten SeekBar'ların nasıl kullanıldığını göstermiştik. Benzer bir kullanım olacak aslında şimdi de. Bir SeekBar tanımladım ve altına da bir tane text view koyup buradaki işimi bitirmek istiyorum. Text view'in buradaki değerini 0 olarak gösterebiliriz. Yani şu an için ve birkaç da şurada düzenleme yaparsak eğer match parent yapalım genişliğini ve bilmiyorum, benim bazı takıntılarım var. Sizde de oluyor mudur? Center yapıp şunu şu şekilde ortaya alabiliriz. İsterseniz büyüklüğünü falan da ayarlayabilirsiniz. Tabi text view dersimizde bunların tamamından bahsetmiştik. Şu an bunlara hiç girmek istemiyorum. ID'lerimizi bakalım burada. Text view ve SeekBar ID'lerimiz. Şimdi buraya gelip bir tane SeekBar tanımlıyorum. Her zaman yani SeekBar'ların normal kullanımında yaptığımız gibi. Ve bir de text view, yani biraz önceki tanımladığım text view'i tanımlıyorum burada. İsmi text olsun. Ve bir media player tanımlıyorum. Tabii ki açacağımız bir ses olacak. Açıp kapayacağımız. Ve bu da audio manager tanımlamam gerekiyor. Bunun ismine de AU diyelim. Sesi sadece açmaya yarıyor bu media player. Yani ses açıp bırakıyoruz. Audio manager ise oradaki sesin yükselip alçalmasını veya kontrol edilmesini sağlayabiliyor. Media player üzerinden de yapabiliriz ama audio player üzerinden yapmamız şu an için daha kolay gibi. Yani bence tabii siz de internetten araştırıp istediğiniz şekilde tanımlayabilirsiniz bunları. Veya yani başka bir tanımlama şekliyle kullanabilirsiniz. Sadece bizim anlattığımız derslerde kalmıyorsunuzdur umarım. Yani ben de internetten izliyorum. Çok güzel ders anlatan Türkçe ya da İngilizce. Yani Türkçe kaynaklar da artık yavaş yavaş artmaya başladı. Biz de elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz ama biraz daha az Türkçe İngilizcelere göre. Ama yine de idare eder bir şekilde. Umarım gidiyorsunuzdur yani. Şimdi ben buraya bir tane ses koydum zaten. Media Player'ıma. <coughs> <coughs> Yani şu an benim sistemimde şuradaki RAW dosyamın içinde yüklü olan bir tane ses var. Ben onu kullanacağım. Sesi nasıl, arka plan sesi yazıyor. Onu kullanacağım ben. Yani siz de istediğiniz sesi koyabilirsiniz buraya. Buraya this ya da get application context demeniz aslında çok bir şey fark etmiyor. Yani bu context'in içinde sesi bu context'in içinde çalacağımızı gösteriyoruz bir nevi burada. O yüzden arka plan sesi yazmış. O yüzden buraya this de yazabilirsiniz, şu get application context yazan kısmı. Hata almayacaksınızdır. Programınız çalışacaktır. Ve ben program açıldığında direkt sesin başlamasını istiyorum. Media player mp.start diyorum onun içinde. Şimdi buraya kadar normal bizim bildiğimiz şeyler zaten. SeekBar'ı tanımladık. Text view'imizi tanımladık. Media player'ımızı çalıştırdık buraya kadar. Şu an ses çalışıyor. Yani bir sorun olmayacaktır. Ve şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Audio player'ımızı tanımlayıp onun, pardon, audio manager'ımızı tanımlayıp onun bu context'in get system service deyip onun bu sistem içinde çalışacağını şuradan tanımlayıp buraya context <coughs> audio service deyip bu ses, bu audio manager'ın bu context içinde çalışacağını belirtmemiz gerekiyor. Ve şimdi bana bir tane en yüksek ve en düşük sesler, yani maksimum ve şu an sistemin sesi kaç, ne kadar da çıkıyorsa, atıyorum 15 üzerinden 15 üzerinden yani Android sesleri 15 üzerinden 12 mi, 10 mu, 8 mi, kaçsa eğer, bir de onu tanımlamam gerekiyor. Integer bir değer olması gerekiyor. Şimdi en yüksek değerimiz için kullandığımız bir fonksiyonumuz var burada. Au nokta get stream max volume, zaten adından da anlaşılacağı gibi buraya audio manager stream music. Stream music şu an çalan müziğin en yüksek sesini, yani şuradaki stream max volume metoduyla birlikte içine de geçtiğimiz bu audio manager stream music değişkeniyle en yüksek sese, integer olarak tanımladığımız en yüksek ses değişkenine bu context içinde çalışan şu an çalan müziğin en yüksek sesini atadık şu an. Ve bizim bir de normal geçerli ses diyelim buna da. Şu anki ses diyelim veya şu anki ses diyelim. Buraya da audio manager nokta get stream volume diyerek şu anki sesi atamamız gerekiyor. Audio Manager yine aynı değişkeni alacak. Audio Manager Stream Music. Ve şimdi ne yapmam gerekiyor? Tabii ki bunları buradaki SeekBar'ımla eşleştirmem gerekiyor. SeekBar nokta set process deyip Yani prosese şu anki sesi atamam. Ve SeekBar nokta set maksimuma da en yüksek sesi atamam gerekiyor tabii ki. Şu an aslında işimiz tamamlandı. Yani SeekBar'ımızı tanımladık burada en başta. Daha sonra text view'imizi tanımladık. Media player'ımızı çalıştırdık. Audio manager'ımızı tanımladık. Bu context içinde çalışacağını, Audio Manager'ın sesinin bu context içinde çalışacağını söyledik. Daha sonra sesimiz için bir en yüksek değer ve şu anki ses diye bir normal bir değer belirledik. Yani normal değerini ve çıkabileceği en yüksek değeri belirledik. Çıkabileceği en yüksek değeri SeekBar'ımızın en yüksek maksimum değerine, şu anki normal değerini de SeekBar'ın prosesine, yani normal değerine atadık. Şimdi SeekBar'la birlikte nasıl değiştireceğimizi, sesleri nasıl değiştireceğimizi göreceğiz. Bunun için bir set on SeekBar change listener'ımız var. Onu aktif edip, yani onu çağırıp bunun nasıl kullanıldığını, yani bunun ne olduğunu bir önceki dersimizde de aktarmıştık. Umarım izlemişsinizdir veya bilgi sahibisinizdir bu konuda. Benim şu an start ve stop'la bir işim yok. Sadece SeekBar process change nedir, yani onu tanımlayacağım. Buraya audio manager nokta set stream volume deyip bu fonksiyonu çağıracağız. Set stream volume fonksiyonunu, yani <coughs> set stream volume fonksiyonu, set mi diye baktım ama yok, get mi diye baktım ama set stream volume fonksiyonunu çağıracağız. Arkadaşlar kusura bakmayın, yani arada bir öksürüğümle dersi bölüyorum ama yani hastayım, yapacak bir şey yok. Bunun içine 3 tane değişken atayacağız gördüğünüz gibi. Stream type'ımız, indeksimiz ve flags dediğimiz değişken. Stream type olarak şurada yazdığımız değişken audio manager stream müzik değişkenini tanımlayacağız. Index değişkenimize ise buradaki prosesi, yani neyi değiştireceksek onu, yani buradaki prosesin ismini değiştirip başka bir şey yaparsanız onu da tanımlayabilirsiniz. Ve flags değişkenimize de sıfırı tanımlayabiliriz. <coughs> Şimdi bu şu an için bizim sesimizi değiştirecektir. Yani çalan sesi değiştirecek, yükseltip alçaltacaktır. Ama ben yükselip alçalma miktarının ne kadar olduğunu öğrenmek için de bunu TextView'e yazdırmak istiyorum. TextView.setText fonksiyonunun içine SeekBar'ımın ismini ve getProcess metodunu çağırdıktan sonra bunun integer bir değişken olacağı için bana birazdan hata verecektir. O yüzden isterseniz string.valueOf değişkenin içine bunu, value of metodunun içine bunu alabilirsiniz veya yanına bir tırnak açıp artı koyup da geçebilirsiniz. Direkt en başta program çalıştığında değil bu. Yani programın çalıştıktan sonra biz SeekBar'ı hareket ettirdiğimizde yazacağı için program çalıştığında yazması için şuraya da setText nokta Text nokta set text fonksiyonunu çağırdıktan sonra buraya da sp nokta set process'i çağırıp, pardon, bu da program ilk açıldığında, pardon, set değil, get process'i çağırıp, bu ara set ve get'lerle ilgili sorunum var sanırım. <coughs> Buraya da program ilk açıldığında get process'i çağırarak en başta başlarken sesimiz neyse onu da set text view'imizin üzerine yazdırmamızı sağlayacak şu yazdığımız kod satırda. Programımız şu an çalışacaktır yani. Daha çalıştırmayı denemedim tabi ama şöyle çalıştırmayı deneyeyim. Ne yaptığımıza bir bakalım isterseniz. En başta buraya iki tane set view pardon, SeekBar ve text view tanımladık. SeekBar'ımız bizim sesimizi değiştirmemizi, text view ise değişen sesi görmemizi sağlayacak. Yani kaçmış, kaç olmuş onu görmemizi sağlayacak. Daha sonra birçoğu bildiğimiz şeyler aslında bunun. Şuraya kadar, bugüne kadar gördüğümüz şeylerdi. Sadece şurada sanırım 3 satırlık, evet 3 satırlık kod sadece yeni olan. Bu 3 satırlık kod için dersi yeniden çektik. SeekBar tanımladık bir tane. Text view ve Media Player tanımladık. Bu Audio Manager ise Media Player'daki değişimleri görmemizi ve değiştirmemizi sağlıyor. SeekBar ve Text View tanımladıktan sonra Media Player'ımızı çalıştırdık. Bunu da ses ekleme dersimizde de göstermiştik. Öyle bir ders yaptık mı tam hatırlamıyorum ama bir tane dersimizde sesin nasıl ekleneceğini anlatmıştık. Buraya get application context, yani media player eşittir. Media player'da hangi neyi tanımlamışsanız tabi ben mp olarak tanımlamıştım. Eşittir media player nokta create dedikten sonra ilk değişkenimize bu context'imizin ismi get application context veya this veya main activity nokta this de diyebilirsiniz. Daha sonra virgül koyup r.raw klasörünün içindeki ses dosyanızın adını yazacaksınız. O kadar yani. Bir de mediaplayer.start dedikten sonra başlayacaktır zaten. Bu tanımlama kısmı, bu başlatma kısmı, bu olmadan çalışmaz zaten. Audio Manager yeni dedik. Yani Audio Manager Media Player'daki seslerin değişmesini sağlıyor. Nasıl değiştireceğimizi gösteriyor diyebiliriz. Bunu tanımladıktan sonra bu context'in içinde çalışacağını gösterdikten sonra bu Audio Manager'ın en yüksek ve şu anki ses diye iki tane değişken tanımladık. En yüksek ses bizim Media Player'ımızın çıkabileceği maksimum ses miktarı. Bu da bizim zaten get max set maksimumla verdiğimiz aynı zamanda SeekBar'ın maksimum değeri. <coughs> Ve bir de set process'imiz var. O da şu anki sesimiz. Yani biz set process'i değiştirdiğimiz zaman şu anki ses, çalan ses de değişecektir. Yükselttiğimiz zaman yükselecek, alçalttığımız zaman alçaltacaktır. Buradaki text view'imiz ise bizim değişimimizi gösterecektir. Sanırım çalışmış. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yükseliyor arkadaşlar. Umarım size de geliyordur bu ses. Dersi tekrar çekmek zorunda kalmam. Gördüğünüz gibi maksimum değer 15. 0 olduğunda da duruyor. Biraz önce 0 olduğu için sanırım biz duymamışız. Ve bu dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.